Makyajla mükemmel görünüme nasıl sahip olacağınızı hiç merak ettiniz mi? Bazı makyaj hileleri var ve sekiz adımda mükemmel görünüme ulaşmak size yardımcı olacaktır. O zaman başlayalım. Birinci tüyo. Her şey temizlikle başlar. Bu nedenle iyi yüz temizleyicileri kullanın. Su hayattır. Yüzünüzü yıkayın. Yüzünüzü yıkamak cildinize mükemmel derecede temiz ve fresh bir görünüm kazandırır. Ve ölü deri, siyah noktalar, yağ ve kirden arındırır. Yüzünüzü aşındırıcı temizleyiciler ya da sabunlarla temizlemeyin. Bu sadece cildinize zarar verir. İkinci tüyo, iyi bir nemlendirici edinin. Cildinize uygun nemlendiriciyi seçin. Üçüncü tüyo, iyi bir astar seçin. Herhangi bir marka olabilir. Fondöten astarları, makyajı ve ayrıca fondöteni sabitleyerek kalıcılığı arttırmak için kullanılır. İyi bir makyaj için fondöteninizi seçin. Cildinizde çil, leke, renk bozukluğu ya da düzensiz bir ton yoksa, kusursuz bir cilde sahipseniz renkli nemlendiricileri tercih etmelisiniz. Cildinizin canlı görünüp ışık saçmasını istiyorsanız aydınlatıcı kullanın. Fondöteni fondöten fırçası ile veya parmaklarınızı kullanarak uygulayın. Dördüncü tüyo, bir kapatıcı satın alın. Cildinizin tonuna yakın bir kapatıcı seçin. Çok koyu ya da açık olmasın. Doğal bir görünüm için kapatıcınızın koyu ya da açık olmadığından emin olun. Beşinci tüyo, kapatıcıyı pudra ile sabitleyin. Toz mineral bir pudra seçin ve yüzünüzde kapatıcı uyguladığınız bölgelere sürün. Altıncı tüyo, bronzlaştırıcı ve veya allık sürün. Cilt renginize uygun tonda bir bronzlaştırıcı tercih edin. Aksi takdirde palyaço gibi görünebilirsiniz. Yedinci tüyo ve gözler. Göz makyajı yapın. Göz farının kalıcı olması için önce far astarı uygulayın. Kirpiklerinizi kıvırın. Bu işlemi her iki göz için de yaklaşık on beş saniye kadar uygulayın. Göz kalemi veya eyeliner kullanın.
Sıvı ya da kalem, üst ya da alt. Farklı şekillerde uygulanabilir ve farklı açılardan güzel görünebilir. Kaşlara formda bir görünüm vermek için kaş pudrası kullanın. Bunun kaş renginize uygun tonda olmasına dikkat edin lütfen. Sekizinci tüyo. Dudak nemlendiricisi ile dudaklarınızı nemlendirin. Herhangi bir kırışıklığı doldurmak için dudak astarı kullanın. Dudaklar. Dudak kalemi uygulayın. Dudak kalemi ile aynı tonda ruj ile devam edin ve ihtiyaca göre parlatıcı ile tamamlayın. Çok sayıda makyaj malzemesi ve cilt bakım ürününü en iyi fiyata Strawberrynet'te bulabilirsiniz. Taze Kozmetik Şirketi.